Merhaba, ben Doktor Vehibe Işık, genel cerrahi uzmanıyım. Obezite günümüzde giderek yaygınlaşan bir halk sağlığı sorunu olmakta. Vücut kitle indeksinin kırkın üzerinde olması ya da obezitenin sebep olduğu yandaş hastalıklar dediğimiz eklem problemleri, kalp hastalıkları, diyabet, hipertansiyon gibi hastalıkların eşlik ettiği durumlarda otuz beşin üzerinde olması bizim açımızdan cerrahi tedavi endikasyonları arasına girmekte. Cerrahi tedavide biz sleeve gastrektomi ya da halk arasında bilinen adıyla tüp mide, gastrik bypass gibi yöntemleri uygulamaktayız. Onun dışında mide balonu endoskopik olarak yerleştirilen ya da yutulabilir mide balonu uygulamaları da vücut kitle indeksi otuzun üzerinde olan hastalar için alternatif bir tedavi yöntemi olarak sunulmakta. Eğer fazla kilolu olduğunuzu düşünüyorsanız bir diyetisyene başvurmanızı, onun önerileri eşliğinde yapılacak tetkiklerden sonra eğer gerekirse cerrahi yöntemler için bir genel cerrahi uzmanına başvurmanızı tavsiye ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.